Herkese merhaba. Evet, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size çok güzel, müstakil, bahçeli, garajlı, sıfır bir villa tanıtıyoruz. Evet Musa'cığım, bir evi tanıtalım. Evet, burası açık garaj. Üstünü kapatabilirsiniz. Havuzumuzu doldurduk. Havuzumuz, otomatik panjurlarımız mevcut. Ev Akdeniz sitesinin orada. Ee, denize aşağı yukarı bir kilometre mesafede. Önünde güzel bir bahçemiz var. Arkasında yine bir bahçemiz var. Sıfır, sıfır bina. Elektrik, suyu, her şey, her şey takılmış. Evet, arkada bakalım. Evet, arkada da bir bahçemiz mevcut. Ev komple mineral sıva. Ortası komple köpük, izolasyon. Mutfak havalandırması burada. Gri panjurları mevcut. Arsa iki yüz metrekare. Evet. Burası girişimiz. Evet. Evin girişinde hemen sol tarafımızda mutfağı mevcut. Şöyle mutfağını gösterelim. Burası mutfağımız. Açık mutfak. Kapılar lake. Hemen solumuzda bir banyo tuvalet. Afyon grisi mermerler. Evet. Burası salon. Televizyon ünitesi. Ledler güzel. Evet, burası salon. altmış metrekare oturum mevcut. Evet, üst kata hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Binamız yeni bitti. Ocak, Ocak ayında başladı. İnşaat süresi yedi ay sürdü. Komple ledler. Çok güzel bir boya rengi var. Grimsi, gri beyaz karışım bir boya rengi mevcut. Evet. Ebeveyn banyomuz mevcut. Kapılar lake. Bu şekilde. Evet. Orta katta iki tane odamız mevcut. Odalar gayet geniş. Klima boruları mevcut. Her oda, her yatak odasında ebeveyn banyosu mevcut. Orta katta. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Havalandırması. Evet. Bir de üst katımıza çıkalım. Son kat. İki kattan oluşuyor. Üst katta teras mevcut. Üst katta gene ee, iki oda mevcut. Toplam dört artı bir burası. Evet, bir odamız burada. Gene bir banyo. Toplam dört tane tuvalet mevcut. Evet. Son odamız. Evet. Bu villamızın fiyatı dört, pardon sekiz milyon iki yüz elli bin T L. Evet, sekiz milyon iki yüz elli bin T L villamızın fiyatı. Öyle çam ağaçları da mevcut. Bakın şurası deniz. Görülen yer. Denize şuradan ara, ara, arabayla e, üç dakika, yürüyerek on beş dakika. Evet, böyle bir villa. Evet, alıcısına hayırlı olsun. Herkese iyi günler.